Geldim abi. Toplarız hepsini. Görüş ver. Onu da zıplat. İnfazla üçte üç.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde Gus kahramanı var. Koridorda Gusion oynayacağız. Ee, amblemi para rünü olarak girmedim. Bu sefer büyük öfke kırk seviye olanından girdim. Şöyle hem manamız hem de birazcık daha hasar olarak kullanmak istedim. Ee, altın lane'i kaldı, tamam. Şöyle şununla başlayayım. Aa, ne oluyor lan? Ha tamam. Kagura şey Kagura diyorum. Sen mid'e git. Hayır hayır, çık çık mid'e git sen. Sal koridoru bana. Ee, X P'de oynayacağız. Okey. Kim gelecek? Guinevere mi? Evet. Derken bir tık hasar vurdu. W ile başlamış. İlginç. Şöyle ben yine kendi klasik build'imi kasacağım. Tellalsız. Belki ilerleyen seviye, e, dakikalarda tellal alabilirim ama şu an almak yok aklımda. Öldü bu bu arada. Güzel. Şöyle botu da bakalım ne botu alacağız. Tamamdır. Botumuzu bu alacağız. Tamamdır. Her şey güzel ilerliyor. Şöyle gank atabilirsem geliyorum. Belki bir hata yaparlar. Onu çalabilirsem diyecektim. Çarpını kullandı. Okey. Bizimkiler orayı e, darlıyor. Bu benim üstüme attılar mı? Zilong şunu alıyor. dört olacak. O yüzden burada yakalanıp hasar yememem lazım. Yoksa Zilong tamamlar, keserler beni. Şunu alıyor Zilong. Sesi geliyor. Şu küçüğü de alıp e, çıkacağım. Zaten büyük olanı kesecekler. O yüzden X P minyon kaçırmayacağım. Tamam. Kesemez onu. Şunu da alıp ben bir dört olayım o zaman. Tamamdır. Şimdi Zilong efendi. Anda burada. Bekleyelim bakalım. Birazcık hasar vursun. Şöyle bir toplan atayım bir tur.
Abi düz vuruşu attırmadı gördünüz değil mi? Lan ne yapıyorsun aptal? Düz vuruşu attırmadı gördünüz değil mi? Orada düz vuruş atsaydım kaplumbağayı alamadan kesecektim. Güzel de oynamıştım ama olmadı be. Onun X P'si gitmesin. Tamam.
To the hidden blade, all
Ee, ultime biraz var, bekleyeceğim. Dur bakalım. Oynayabilirim. Ama W'sünü çok atabilir hemen ya. Tamam, alır Link onu. Al ultile. Tamam, alır alır. Bir düz vuruş. Çok güzelsin. Tamam, ölmeden çıktı. Şimdi Zilong diyecektim. Zhao gelmiş. Ben minyonumu alıp level atlasam. Zhao hasar mı? Yok. Tank. Tamam.
swords I have.
E, Zilong aşağıda gelecek yok şu an. Guinevere harici. Şöyle şunu da basayım. Zhao burada. Okey. Şöyle şunu bir büyütelim. Tamam, aşağıda güzel kill aldılar. Abi Zhao sen tanksın, niye koridor ittiriyorsun ya? Guinevere gitmiş, ben buna girerim ki bu arada. E kesemezsin ki, tanksın. Yani amacın ne? Şöyle bir ses. Tamam, Zilong redini alıyor. O redini alana kadar ben buradan itip base atmış olurum yani o gelene kadar.
Take a guess at how many swords I have.
Hemen bir base. Ondan sonra e, önce mid'e uğrayabilirim. Mid'de kill çıkarsa e, iyi olur. Çık, yani çıkacak gibi olursa deneriz.
Magic lies in
Ondan sonra yukarı tekrar gidebiliriz. Şöyle bitirelim bunu. Güzel, ilk item'ımız bitti. Hemen bir kutsal kristal. Şimdi bunu tekleyebiliriz. Ama yanında Zilong'u var. Hmm, hasarım yetmedi. Ee, hiç problem değil. Şunu da alalım. İnfaz atmasam iyi olabilirdi bir tek. Lan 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 lan. Tamam. Kaplumbağa bizimki aldı. Güzel. Lan görmedim ya. Ulan bizim Ling'i bedava öldürttüm ya. Ee, abi Ling orada Zilong'la çatışıyormuş. İç içeler ya. Vallahi hiç görmedim. Orman falan kesiyor sandım şurada. Bak adam beleş öldü ya. Yok yere. Benim hatam ama yapacak da bir şey yok.
I am.
Ben çok iyi başladım. Cloud da ilk itemini bitirmiş. Şu an takım olarak gayet güzel durumdayız. İki tane de kaplumbağa almadık. Birini karşı almış pardon. bire bir. Her şey güzel. Şimdi üste geliyorum. Beni bekle. Tamam. W'si yok. Şu an bir on saniyeye falan gelecek. on saniye içinde ona hemen oynamam lazım. Geldim abi. Lan W'leri çekemedim. Tamam. Abi elim çarpmadı W'ye, geç çektim. Yani kill kaçsa benim hatamdı. Ee, ama aldık sonuçta yani. Şöyle bana gelecek gidecek var mı bir ses? Ses gözükmüyor. Güzel, koridora aldık. Şurayı da alalım. Tamamdır. İtemin bitmesine de az kaldı. Mana, e, dur dur dur. Şunun W'sünü alırsam. Bekle bakalım. Şuraya geçelim. Gel bakalım. W atmadan kesebilirim bu arada. Çok seri oynarsam. İşte bundan bahsediyordum. Çok güzel. W'sünü kullanamadan anlık hasarla kestim. Bakın tellalım yok ama nasıl hasar vuruyorum. Tellala gerek yok abi. Güzel. Şimdi bir tane de bana bir tane adalet kılıcı ver. Hatta karşıda şey kasan yok. E, büyü direnci kasan yok. O yüzden bir tane yıldırım copu alacağım. Ben büyü direnci kasan olursa onu adalet kılıcı, yoksa şey alırım. Beleş kill. Çok güzel. Şuradan da şöyle bir Q tutturup sekersek. Güzel. Hem yıldırım copunda bekleme süresi var. O da güzel oluyor. Şeyim yok. Ee, dur bakalım. Buna bayağı bir hasar atarız. A Q'yu kaçırdık ama olsun. Zaten e, tutsa da kesemezdim. Guinevere zıplayacak. Zıplamadan şöyle bir yardımcı olayım. Tamamdır. Kalanını toplarız ya. Dur bakalım. Şunu bir infazda alalım. Tamam. Güzel. Sen de onu kessin. Dur, nereye gidiyorum? Aşağıda Layla var. Aslında bir tur La- Layla'ya uğrayıp onu düşürebilirim. Bekleme sürem kaç? beş. Aynen. Yıldırım copu gayet mantıklı şu an. Layla koridoru itip çıkmış. Görüşü yok şu anda. Mide gitmiş. Tamam. Ben burayı ittireyim bir iki kez.
Ee, farmım falan da güzel. Ee, öl tamamdır. Şimdi geliyorum oraya. Geliyorum. Yeteneklerini kullandılar. Geldim geldim geldim. Geldim abi. Toplarız hepsini. Görüş ver. Onu da zıplat. İnfazla üçte üç. Çok güzel. Şu kuleyi açarsak iyi olur. Yıldırım copu da bitiyor. Şu farmı da alınca bitti hatta. Şimdi ne alalım? Bir tane şundan alalım mı? Canımız fazla olsun. Ya da şey alacağım ya. Öldürünce hızlı hızlı ultim dönsün. Bekleme süresinde fulleriz. Bir tane bu itemin adı neymiş? Fani zaman. Geliyorum. Dur bakalım. Çok güzel. Base, base mi atsam yukarı gitsem? Yukarı doğru gideyim. Giderken canımı doldururum zaten. Yukarıdayım, güzel farm var. Şöyle yenilemeyi de basayım. Yalnız Layla'nın farm falan hiç e, fena değil. Oyun uzarsa sıkıntıya girebiliriz. Yani Layla diye hafife almayalım. Oyunun late'e kalırsa dur dur beleşkil geliyor önüme. <gasps> Burayı görmediniz. Abi duvardan geçemedim lan. Görmediniz görmediniz. Tamam bu da bitiyor, az kaldı. Ultim geliyor. Çok hızlı geliyor. Bekle bekle bekle. Tamamdır. Kaçma yeteneğini kullandı ama oraya kadar giremem. Beni turşuya çevirirler vallahi. Ya da dur bunu bozsak mı? Yeteneğim yok. Şu an zıplatacağınız da benim yeteneğim yok. Sıkıntı kanka. Kanka sıkıntı. Oğlum ben seni ke- öldün lan. Nereye geliyorsun? Doğduğun gibi bir infaz. Ya bana ultisini attı ya. Şu Vexana'dan nefret ediyorum. Şu an Layla'ya var ya bir vururum bir vururum. Böyle abo.
Düz vuruş. Ya abi ya. Nasıl öldüm ben bunu? Bunun geriye atması beni çok bozuyor. Böyle geriye doğru kaldırıyor ya, orada düz vuruş attırmıyor. Onu atamayınca da pasifinden can çaldı. Yoksa benim hasarım yetmişti ya. Biraz az canla girdim ya. Olsun. Bir tane şimdi konsantre enerji alacağım. Şey yapmak için. Ee, kill aldıkça canım yenilenecek. Canım yenilendiği gibi de fani zaman sayesinde ultimi bekleme süresi de azalacak. Sürekli kill fight'a devam yani. Fight'ın sü- içinde sürekli durabileceğim. Bu da gayet güzel olacak. Bir Layla sıkıntı ya. Layla çok vurabilir. Önce Layla'ya fokus atarsak bir de Zilong. Lan Lord almışlar. Oyunun sesi gelmedi hiç. Ana. Dur. Xiao Beleş hemen base atmadan. Burada. Çık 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 çık. Oyunu satarız. Vallahi oyunu satarız. <laughs> Oyunun geldiği yere bak ya. Abi minyonu koridoru ittin ya. Base. Bak adamlar yetişti. kırk iki K'ya kırk bir K. Hatta kırk iki K'ya kırk iki K oldu şu an. Farmları aynı şu an. Alın size farm farkı. Abi şu koridorları tutun, gözünüzü seveyim ya. Kaybedeceğiz bak. Abi ya. Çok kötüler. Ling'in farmına bakın. Karşı Jav'la aynı. Tank bir de. Tek atarım direkt. Çok iyi. Ya. Zilong da vurmaya başladı. Adam item bitirdi. Baksanıza adam full item neredeyse. Bir tane Zhonya mı alsam? Can çalma yerine ne yapsak? Bilemedim. Bekleme süresi yüz otuz. Zhonya mı alsam? Ben bir tane Zhonya alayım abi. Kar sopasını şey can çalmayı boş ver. Kendimi dondurursam iyi olur. Zilong vurur yani şu an. Layla da aynı şekilde. Full item oldu hepsi.
Farmda da gördüğünüz gibi çok bir fark yok. bir K. Cloud zaten adam üç item ama yani bir işe yaradığını görmedim. Link de aynı şekil. Abi şu an ciddi ciddi üç kişi oynuyoruz. Bak Lunox, ben, Zhao. Diğer ikisinin bir şey yaptığı yok yani. Şu oyunu kaybedersek yazık olur cidden. Ee, üste geliyorum. Benim hasarım çok iyi de. Ölme. Lan karşı Zhao gelmiş. Abi beni bırakın artık, gözünüzü seveyim. Ölüyor ya. Bir tane doğa rüzgarı almayı akıl edemiyor ya. Bir tane doğa rüzgarı akıl ed- almayı edemiyor. Al Zhao geldi, kaç. Nasıl geliyor danaya bak. Zhao gör beni be. Abi bu Zhao'lar niye koridor ittiriyor ben anlamadım. Tanklığınızı yapsanıza.
My swordsmanship is almost as good looking as I am.
Abi şu an rakip öyle bir vurur ki bak Layla Zilong. Late'e kalmış Layla ile Zilong. Bunlar adamı yer yer. İtemlere bak zaten direkt e, yamulacağız. Ama tek de atarız işte. Bir stun, ufak bir stun atsa da bizim takımdakiler.
My blade moves in the shadows.
Hadi sattı. Çok iyi. <gasps> Hasarım yetmedi. Ya çok bir kişi bile alamadık oradan.
No need to be so
İnfaz, infaz. Lan infazım yokmuş pardon. Lord. Lord, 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 Lord. Direkt Lord. Zilong sattı. Bastım kar sopasını. Çok iyi be. Tam gir orada. <gasps> Lan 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 lan. Ulan bak gördünüz mü Layla? Bir, bir ultiyle Lord almamızı engelledi. Şu an kimse Lord'a giremez. Ulan Layla. Abi adam hem korkunç silah hem de umutsuzluk kılıcı almış.
Lies in the mind.
Yok eder bunlar şu an.
To be so jealous.
Abi Layla'ya fokus atacaksın ya.
İşte Gus'un da kötü yanı bu. Oyun uzadıktan sonra tek kişiye işleyebiliyor. Yani tek kişi düşürüyor sonra ölüyor yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim ki ya? Orada saldır ya. Abi ölecek ki. Cloud daldığı gibi Zilong bunun ultisini bozacak. Ha, Zilong gelmemiş. Gir lan gir. Abo. Kimlerin eline kaldık ya? Vallahi yazık ya. Şu Ling'in farmına bak. Bütün oyundaki en az farm. Vallahi sil. Bana mı diyor acaba boş konuşma diye. Full hasar kasıyor. İnsan bir tane savunma kasar. Sonra niye dokuz kere öldün? He? Allah, yanlış da ileri atladım. Abi şu oyun gitmesin ya. Gözünüzü seveyim. Abi Cloud var ya. Ulan Cloud, Cloud. Ulan aralarına girse, canlarını azalsa biz toplasak ya. Ulan Cloud ya. Vallahi yazık. Bir ölümsüzlük mü? Bir şey almam lazım botu satıp. Ama bu çok yavaşlıyorum bu sefer. Ama yapmakta zorundayım. Şu şeyi satsak ne yapsak? Dur ben bu adamı teklerim. O beni tekleyemeden. Hadi abi. Yes. Ama ben de öldüm ya. <laughs> Niye sevindim oğlum? Ben de öldüm. Allah Allah. yedi K vurmuş ya. yedi K ne abi? Ne yapsak, ne yapsak? Şunu satıp bakalım ne almışlar.
Hiç büyü direnci kasan da yok aslında ama. Alsam adalet mi alsam? Yok ya, bir tane felaket tellalı alalım o zaman. Ne oldu bekleme süresi? yüzde otuz ama. Vur Cloud, vur artık, vur. Ölecek yine. yedi hasara bak, çık çık. Of.
My swordsmanship is almost as good looking as
Şimdi bir ölümsüzlük lazım gibi. Şurada Guinevere olabilir.
Magic lies in the mind.
Oy, hepsi orada, dikkat. Şu Layla bizde olsa şu an oyunu kazanmıştık. O, o kadar diyorum.
Take a guess.
Bu Ling'e baksana ya. Full hasar kasıyor. Lan beni atıyordu az da.
Magic lies in the mind, but my blade follows my heart.
Heh, böyle split atsa Ling. Üstüne çekse adamları.
No need to be so jealous. I was born for this.
Al işte, yakalandık. Yakalandık. Oyunu kaybettik şu an.
Under attack. Our turret has been
Of, şu oyunu nasıl kaybederiz ya? Allah aşkına ya. İmkansız ya abi, imkansız. Şöyle tipler niye geliyor ki? Of. Sinirim bozdu bak.
defeat.
Şunlara baksana ya. Abi iki tane bronz bronz. Of. yüzde sekiz vurmuş abi. Adam yüzde sekiz oynama daha iyi ya. yüzde sekiz ya. Abi yüzde sekiz ya. yüzde sekiz vurmuş. E, Jav ondan fazla vurmuş abi. Bakın takımdaki Jav, Tank Jav ondan fazla vurmuş. Vallahi yazık ya. Report diyoruz, bir şey de olmuyor abi. Ne yani? Of. Yok yere canımı sıktılar ya. Yemin ederim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almıştırsınız. Ben sonlara doğru keyfim kaçtı ama başlarda güzeldi. Umarım siz de keyif almıştırsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.